Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün İkizler Burcu diyeceğiz sevgili ikizler. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. on sekiz Aralık haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Sevgili İkizler Burcu'm, haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar her videoda söylüyorum. Bunu da her videoda söyleyeceğim. Dur abla biraz daha uzun tutar mısın videoyu? Çok kısa oluyor diyenler var. Güzellerim. Ee, şimdi oturup burada ah bak ben ne güzel kahve içiyorum dersem ya da <laughs> gereksiz boş muhabbetler yaparsam inanın video bir saati bile bulur. Hani kimisi var da böyle bir denk geliyorum, bakıyorum. Ee, videoyu açıyor, gidiyor işini yapıyor. Sessizlik hakim. Sadece süre işliyor. Hani maksat burada sürenin işlemesi değil. Bana gerekli olan süre zaten bir on dakika, on beş dakika sürüyor benim videolarımda. Hani maksat burada aç, selamünaleyküm, aleykümselam, işini yap, git. Bu kadar yani. Ee, yapmamız gereken açılım sadece. Şimdi bir saat olan videolara bakın. İnanın açılımları on beş dakika, on dakika belki de on beş dakika bile değildir ama kırk beş dakika gereksiz muhabbet. Böyle bir durum var. Ee, o yüzden bana kızmayın arkadaşlarım. Ben açıyorum, selam veriyorum, direkt başlıyorum. Bitirince de kapatıyorum. Gereksiz muhabbete gerek yok. Canlı yayınlar yaptığımızda da ben buradan sizin yorumlarınızı takip ederim. Yorumlarınıza istinaden anlık yetişebilirsem cevap veririm. Hiç bilmiyorum. Canlı yayın hiç yapmadık henüz. Başlayamadık bir türlü. Nasıl olur bilmiyorum. Canlı yayınlarda zaman uzayabiliyor. Sohbet, muhabbet karşılıklı olduğu için. Ama bu video kaydı yapamam yani. Evet sevgili ikizler, hadi bakalım on sekiz Aralık haftası seni ne bekliyormuş? Bir bakalım İkizler Burcu'm. Bu arada ikizler, kanalımızın e, süper teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Oradan yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara ekleniyor. Ve bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz arkadaşlar. Bize ulaşmak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Evet İkizler Burcu'm, haydi bakalım. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu İkizler olan bütün abonelerim niyetime dahildir. Bakıyorum şöyle bir arkadaşlar, e, analistik listemiz var bizim. Oradan görüyorum yüzde kırkı abone ise izleyenlerin yüzde altmışı abone değil. O yüzden arkadaşlar enerjime yazık, emeğime yazık. Abone olanlara şifa olsun. Abone olanların hayatına e, sirayet etsin. Çünkü abonelik ücretsiz bir şey. Hani o tuşa basmak da zor değil. Benim emeğimin karşılığı olarak alma verme dengesi adına abone olmayanlara hiçbir şey olmasın. Tamam? Açık açık söylüyoruz. Hadi bakalım. İkizler Burcu.
Genel enerjilerine baktığımda hayatında birçok şey, birden fazla şey aniden olmaya başlayacak. Yani bu beklemediğin işler, beklemediğin olaylar, beklemediğin konular, hızlı değişimler yaşayacaksın. Bu hızlı değişimler e, yahut da bu değişim işinde de olabilir, bir yetki de verilebilir, hayatında da olabilir. E, beklenmedik olaylarla karşı karşıya kalacaksın. Bu yoğun tempo sende biraz strese sebep olabilir. Buna birazcık dikkat et. Bu ara <coughs> İkizler Burcu, kaynaklarını akıllıca idare etmen gerekiyor. Ee, konu ne olursa olsun, ister para, ister zaman, ister aşk, ister duygu, ne olursa olsun sende olanı akıllıca kullan. Çünkü gereksiz kullan, kullandığın bir dönemden geliyorsun. Ee, zekice kararlar aldığını düşünüyorsun ama yanlış adımlar atıyorsun. Ee, Bilge Danışman kartı bize der ki ilahi varlıktan yardım iste. Seni yaradandan yardım iste ve oradan aldığın cevaplara güven. Ee, karşına çıkacak işaretler sana yol gösterici olacak. Bunlara da birazcık dikkat et sevgili ikizler. Ee, işe koyulma zamanı var İkizler Burcu'm. Artık hareket zamanı, artık eylem zamanı. Önüne çok güzel bir fırsat çıkacak. Mesleğin konusunda işinle alakalı mutluluk verici bir haber alabilirsin. Bu bir terfidir, bu bir burstur, bu bir kadrodur, bu bir yeni çalışma alanıdır. Her şey olabilir arkadaşlar. Bir öğrenciysen burstur. Hani o bile maddiyatı kapsar. Burada maddiyatla alakalı çok güzel mutluluk verici bir haber gelecek olarak gözüküyor. Yalnız son kartın uyarıcı nitelikte geldi. Düşünmek ve içgüdü kazanmak, içgörü kazanmak. Ee, arkadaşlar şu an bir duraklama döneminde olduğunuzu gösteriyor. Bir duraklama e, zamanı içerisindesiniz. Ancak durumları tamamen e, yeni bir ışık altında görmeni sağlayan bir uyanış yaşayacaksın. Ee, neyin ya da neyin yani neyin kıymetini bilmen gerekiyor, neyin değerini bilmen gerekiyor. Bunu hissedeceksin, bunu algılayacaksın, bu konuda aydınlanacaksın diyen bir kart geldi. Evet İkizler Burcu'm, devam ediyoruz. Bakalım bize ne söyleyecek kartlar. Kılıç Kraliçesi, Asa Şövalyesi, Para Ası, Kılıç İkilisi, Kupa Prensi ve Büyücü. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan İkizler Burcu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, gizli bazı olaylar ortaya çıkabilir İkizler Burcu. Şimdi büyücü kartı içinde bulunduğun çaresizliği, içinde bulunduğun girdabı da gösterir. Ancak gizli saklı üstü kapatılmış bazı olayları da gösterir. Bu olaylarla da karşılaşabilirsin. Şimdi böyle bir durumda tarafsız karar vermen gerekiyor. Yani e, bir gerçeği görmen, algılaman ve tarafsız karar vermen gerekiyor. E, Birileriyle karşı karşıya gelebilirsin. Karşıt fikirlere sahip olabilirsiniz. Ters düşebilirsiniz. Zıt düşebilirsiniz. Hiç problem değil, yoluna devam edeceksin arkadaşım. Çünkü bir kişi karşı çıksa da on kişi destek olacak. Ee, bu gizli saklı konularla alakalı. Güzel bir başlangıç görünüyor arkadaşlar. Ee, şimdi bu başlangıç aslında hem başarıyı gösteriyor hem de yanına attığı asa şövalyesiyle aşkı gösteriyor. Aşk hayatınızda tutkulu zamanların e, başladığı dönemler içerisine giriyorsunuz. İş hayatınızda da güzel bir başarı elde edeceksiniz diyebilirim. Evet ikizler, hadi devam edelim bakalım. Asa yedilisi, kupa beşlisi, asa onlusu, dünya, kupa sekizlisi ve asa prensi. Evet, bu kısımla enerjisi tutan ikizler burcu. Bak burada da çıkmış, çok kaygılısın. Yani bazı konularda endişelisin ikizler burcum. Yani sana faydası olmayan ya da sana zararı olan kişi ya da kişilerden kurtulman gerekiyor. Dönüp arkana gideceksin ama onu yapacak yüreğin yok şu anda. Belki de yorgunsun. Burada diyor ki e, yani bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsin, bir ihanet yaşamış olabilirsin. E, çünkü kupa beşlisi ihaneti gösterir, gizli saklı olayları gösterir. Ve burada bunlarla karşılaştığında aslında onların işine yaramayan e, kişiler olduğunu e, fark edeceksin ve bir bırakma enerjisine gireceksin. Ve burada diyor ki kendini daha fazla işe adayabilirsin. Bu kısımda uygulanan arkadaşım. E, daha fazla çalışmak isteyebilirsin. Daha çok çalışmak isteyebilirsin. E, ve bu durum sana başarı getirecek. İşinle alakalı bir yükselişin var. E, duygusal hayatında yahut da hane içerisinde böyle bir sıkıntı olabilir ama iş hayatıyla alakalı aydınlık süreçler gözüküyor. Beklediğin bir haber var İkizler Burcu'm. Beklediğin haber yakın vadede gelecek ee, ve sana mutlu bir haber getirecek. Mutlu bir deneyim sağlayacak diyebilirim. Evet, ikizler asa ası, kılıç kralı, adalet, kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü ve denge. Bu kısımda uyumlanan sevgili ikizler burcum, ilahi adalet dedi. İlahi adalet. Bu hafta arkadaşlar ilahi adalet kartı bakın terazi eşittir. Siz ya da karşı taraf kim kime haksızlık yaptıysa bu hafta ilahi adalet tecelli ediyor. Ha, bir ihtimal sende çıktığı için ilahi adaletin senden yana olduğunu düşünüyorum ben. Ve burada diyor ki zekice, mantıklıca, akıllıca bir hareket yapacaksın. Ve kuralları olan bir karakterden de tavsiye alacaksın. Bu aldığın tavsiyenin üzerine evet bir ilahi adalet tecelli edecek. Sıkışıp kaldığını hissettiğin yerden, kalp acısı çektiğini düşündüğün yerden kurtulacaksın İkizler Burcu. Ve sonrasında bir dengeye oturtacaksın.
Korkma, bu kaygılı sürecin sonunda da yepyeni bir başlangıç, çok güzel bir başlangıç seni bekliyor olacak sevgili İkizler Burcu. Peki Rumi'nin senin için yorumu ne olacak ikizler? Bakalım. Dinarların ası, değneklerin dörtlüsü, kadehlerin içi olanı, Azize, kılıçların yedilisi ve keşiş. İkizler Burcu'm bu hafta bakın açılım boyunca kartlar birbiriyle çok uyumlu geldi. Şimdi bu hafta boyunca sanki bazı konularda aydınlanıyorsun. Şimdi burada Rumi diyor ki bazı gizemler ortaya çıkacak. Bakın sadece bilenler biliyor bunu. Bazı gizemler ortaya çıkacak. Şimdi belki sen bunu biliyorsun. Güvenle alakalı bir sorun. Ama artık herkes bilecek. Böyle bir sıkıntı var. Ve burada dinarlar nasıl diyor ki aslında hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Yani bazı gerçekler ortaya çıksın diye bazen acı çekersin, bazen güzellik yaşarsın. Yani e, kadersel olarak bir döngüden geçiyorsun. E, kesinlikle kederlenmemen gerekiyor çünkü e, etrafın fazlasıyla tuzakla dolu. Attığın her adımda bir tuzak var. Attığın her adımda bir kıskançlık enerjisi var ve tehlikeler var İkizler Burcu'm. Bu insanlara karşı da bir uyanış yaşıyor olabilirsin, yaşayacak olabilirsin. Ee, ama kendi kendine kandil olacaksın. Kendi yolunu kendin aydınlatacaksın. Doğru olanı kendin seçeceksin. Ee, şu an birazcık sancılı süreçten geçiyor olsan da sonuç olarak burada kadehlerin içi olanı diyor ki artık mutlu olmanın yolunu bulacaksın sevgili İkizler Burcu. İnşallah da öyle olsun. Haydi bakalım. Peki ben ne yapmalıyım diyelim. Oo, bu ne ya? İkizler hep ihanet geldi. Niye dört tane aldım ya? Üç tane alacaktım. İkizler Burcu. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bir ihanet gündeme gelebilir. Ee, bir kişinin bir ihanetini de duyabilirsin. Senin dışında olan bir kişi de olabilir. Ama buradaki kartın ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Diyor ki bu kartın mesajı, ağır ihanet mesajı. E, kendine ihanet etme. Yani başkalarına ihaneti geçtim. Kendine ihanet etme. Çünkü etrafın bencil insanlarla dolu. Lütfen buna dikkat et. Artık hayatında ikilik yok. İkizler Burcu'm ikiliklerden arınmışsın. Ve artık diyor ki içinde bulunduğun bu sürece bir başka açıdan bakmaya ne dersin? Aslında değişim gelmeye başlamış hayatına. Bir başka açıdan bakarsan belki de şükredeceksin. Evet İkizler Burcu'm kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.